Mimarlık eğitiminde mimari eleştiri bir kültürdür. E, derslerimizde anlattığımız bir konudur. Biz de bu dönem Tiyatro Sahnesinde Mimarlık isimli seçmeli dersimde bir oyun çıkardık mimarlık öğrencilerimle birlikte. E, oyunun konusu aslında Konya kentindeki binaların e, psikolojik sorunları olduğu üzerine dayanıyor. Her öğrenci kendi binasını kendi seçti ve onun metnini kendi yazdı. E, ben de onların oyununu birleştirdim, yönettim ve çok güzel bir oyun çıktı. Bu oyun sayesinde e, mimarlık kültüründe, mimari eleştiri alanında tiyatro ile e, cümleleri söyleme, dile getirme şansı bulduk. E, aynı zamanda öğrencilerimin hiçbiri tiyatro eğitimi almamıştı. Ama e, bir mimar her sanat alanıyla ilişki kurabilir ve onun inceliklerini öğrenebilir. Bu da eğitiminin bir parçası.
Minaremde bunu da taşımaya razıyım. Başarım bağlı. Güçlü kadınımdır evvelallah.
Ben bu anlamda Konya Teknik Üniversitesi'nde mimarlık bölümünde, tiyatro sahnesinde mimarlık dersinde bir ilki başardığımızı düşünüyorum öğrencilerimle birlikte. Bu üçüncü oyunumuz. İnşallah her sene bir mimari eleştiri anlamında absürt komedi olarak bir oyun çıkarmayı düşünüyoruz. Her yeni öğrencimle birlikte yeni oyunlar çıkaracağız. Umarım seyirciler de eğitimin içinde tiyatro gibi bir sanatsal aktivite ile biraz hem farkındalıkları artmış olacak hem de yeni bir bakış açısı kazanmış olacaklar diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim.